Arkadaşlar kargolarımız geldi. Bugün sizlerle birlikte onları açacağız. Bakalım hangi kargomuz. Bakıyorum sana. Yırtacağım. Maalesef. Yırttım. <gasps> Arkadaşlar istediğim kargo. Şuradan arkadaşlar açıyorum rengimi, yoksa oha bu kadar da değildi. Bir dakika. Of. Arkadaşlar bir dakika. Çıkart. Şurada kalsın. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar içinden neler çıktığını göstereceğim. İlk başta en büyüğünden başlıyorum. Şimdi arkadaşlar kitap okuma defteri ne alaka diye sorarsınız. Şöyle bir şey arkadaşlar. Sizin sandığınız gibi değil. Bu kitabın sahibi. Burada arkadaşlar şöyle yerler var. Buradan kitap not alma şeyi var. Kitabın adı, yazan, yayın evi, türü, okumaya başladığım ve bitirdiğim tarih, sayfa sayısı, konusu, sonra kitaptaki kahramanların adı ve özellikleri, beğendiğim, kitabı beğendim çünkü, beğenmedim çünkü, kitaptan çıkardığım sonuç, en çok beğendiğim bölüm, kitapta beğendiğim bir bölümle ilgili yaptığım resim. Böyle bu böyle arkadaşlar çok panoramel bir olay. Şaka şaka. Panoramel olsaydı korkunç olurdu. Şöyle arkadaşlar. Her renginden var içinde yazılı olan. Beklediğim ıslak mendil gelmiş. Bunu sizlerle birlikte açacağız. Şöyle çok tatlı. ASMR yapalım. Şu ses tam ASMR'e bakın. Neyse arkadaşlar hadi bunu açalım. İçinde 64 tane var. Dur, ne yazıyor arkadaşlar? Burada ne yazıyor? Dur. Karamotesta. Ne ya? Dur anlamlara biraz Korece bildiğim için burada Çin Korece yazıyor, evet. Islak mendil yazıyor arkadaşlar burada. Şuradan açıyorum arkadaşlar. Evet. Ah. Açtım.
Aa, çok tatlı. Şunun tatlılığına bakın. Başka da hepsini döktüm. Neyse. Bunun poşeti de çok tatlı. Arkadaşlar şimdi bakın. Bir şey kokuyor ama. Şimdi arkadaşlar bir tanesini açıyorum. Ay sesi çok güzeldi. Keşke ezan okunmasaydı ya. Duyardınız. Şimdi bir tanesini alıyorum. Kokusuna bakacağım. Bir tane daha açalım. Belki o değişiktir. Onu da açıyorum. Açtım. Şimdi onunkini deniyorum. Bakalım. Bunun kokusu farklı, çilekli. Güzelmiş. Kapatalım. Evet, güzeldi. Ay. Arkadaşlar kule yaptım bakın. Kule yaptım. Şimdi arkadaşlar geçelim diğerine. Diğeri benim çok sevdiğim bir şey. Bir gün vlog gelsin mi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bu ne arkadaşlar sizce? Kalem. Şaka.
Duru, bunu biliyorsun. Hani bir
Evet arkadaşlar bu silgi arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum bakın. Arkadaşlar bu bir silgi. Hemen nasıl silgi olduğunu göstereyim size. Bir tane kağıt var mı? Yok. Kurşun kalem yok. Neyse arkadaşlar sonraki partta gösteririm. Bu çok güzel bir silgi. Böyle silgi arkadaşlar, bu kalem silgi. Çok güzel bence. Başka yok. Ama şunun paketi çok tatlı değil mi? Paketi de güzel kokuyor. Buraya da koyuyorum. Koyuyorum arkadaşlar.
Panoramalar olaylar. Nasıl deniyor ya o panoramal olaylar. İnşallah diyebilmişimdir. Panoramal olaylar. Diyebildim mi ya? Diyemiyorum. Biz de böyle koyalım. Evet. Mesela panoramal olay şöyle bir şey arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Yani böyle korkunç bir şey olduğunda ona paranormal olaylar diyorlar. Paranormal olaylar. Mesela böyle duruyorsunuz, tamam mı? Kapı birden kendi kendisine böyle açılıyor. O paranormal olay. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz ve abone olduysanız sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Like, like, like. Bye bye.